Karanlık gecelere ışık. Kararan kalplere nur. Karanlık emellere su.
40 yıl, bir hilal uğruna 40 yıl.
Bir hilal uğruna 40 yıl.
Bülent Belen 1956 yılında Ulaş'ta öğretmen babanın ilk oğlu olarak dünyaya geldi. İlk, orta ve lise tahsilini Çorlu'da tamamlayarak 1975 yılında Bursa Üniversitesi İktisadi ve Sosyal Bilimler Fakültesine girdi. 1976 yılında Milliyetçi Hareket Partisi Bursa İl Gençlik Kolları Kurucu Yönetim Kurulu üyesi olarak MHP'deki yöneticilik hayatına başladı. Daha sonra siyasi yasakların kalkmasıyla Tekirdağ il ve ilçelerinde Milliyetçi Çalışma Partisi'nin teşkilatlanması çalışmalarında bulundu. 1987 milletvekili genel seçimlerinde Çorlu'dan merhum Necati Özen'in aday olması ile hiçbir yerde teşkilatı olmayan partinin seçim çalışmalarını yürütmek için Çorlu'da seçim bürosunu bir grup arkadaşıyla açarak seçim çalışmalarını sevk ve idare etti. 1990 yılında Çorlu Ülkü Ocakları Başkanı olan Bülent Belen, Ramazan Bayramı'nı Tekirdağ'da geçiren merhum Genel Başkan Başbuğ Alparslan Türkeş'i Çorlu Ülkü Ocakları'nda ağırlama şerefine nail oldu. Milliyetçi Çalışma Partisi'nin 1991 yılındaki 3. Olağan Genel Kurulu'nda Merkez Karar Kurulu'na seçilen Bülent Belen, 2000 yılına kadar bu görevini sürdürdü. 1999 yılında 6 ilden sorumlu genel merkezce görevlendirilen heyette yer aldı. 1995, 1999 ve 2002 yıllarında Tekirdağ Milletvekili adayı olan Bülent Belen, 1980 yılından beri Çorlu'da muhasebecilik yapmaktadır. Çeşitli sosyal derneklerde görev alarak milli eğitime yaptığı katkılardan dolayı 2001 yılı Öğretmenler Günü'nde Çorlu Kaymakamlığı Onur Plaketi ile ödüllendirilmiştir. 2005 yılında Bulgaristan'a ziyaret amacıyla giden Bülent Belen, Şumlu'da Şumlu Milletvekili Metin Çetin ile bir araya gelmiş ve atalarımızın göçtüğü toprakları ziyaret etmiştir. 2005 yılında eşi Gönül Hanım'la birlikte hac farizasını yerine getiren Bülent Belen, evli ve 3 çocuk babasıdır.
Ne mutlu Türk'üm diyene.
Anlayan herkes, dinleyen herkes, çağıran herkes, coşan herkes, koşan herkes, sevinen herkes, üzülen herkes, çalışan herkes, bekleyen herkes, herkes eşittir Türkiye.